Dedi.
Ne oldu?
Kız yarıya indi.
Gitti mi yine?
Yine gitti yine yine. Bunun ağzını niye bu kadar büyük yaptı? Yok yok.
Şey biz ona şey şişeye doldurduk ama değil mi şu an?
Tam, tam kıvamı. Heh. Şöyle elimin altını boşaltayım.
Biraz karışık çalışıyoruz ya, değil mi?
Ka ne yapayım ne yapayım kafama mı koyayım?
Aynen.
Karışık da bunları koymam gerekiyor yani buraya. Ay bir sorunlarımızla boğmayalım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ailem, can ailem. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Nasıl gidiyor Ramazan-ı Şerif? Sesler kesiliyor akşama doğru. Bunun iki katı bağırıyorum, yarı katına düşüyor. En son çıkmıyor. Yeni görenler, duyanlar, abone olursanız çok çok mutlu oluyorum biliyorsunuz. Tüm güzel kalpleri bekliyorum, vallahi bekliyorum. Onlar da geliyor Allah'ım razı olsun. Bugün ne yapıyoruz? Kim buldu Nuran bugün yemeği?
Vallahi bir ortak bir şey çıktı herhalde.
Sanki sen buldun. <laughs> Yok. Şeyi ben buldum.
Senin bu
Domatesimiz bol, lezzetli mi lezzetli. Oğlum bile diyor ki anne bu domates niye bu kadar tatlı? Ben hiç böyle bir şey yemedim. Gerçekten yemeyen bilmez. Yenmez yani kışın biliyorsunuz yani böyle sulu sulu su tadı gelir.
ne bu sesler ben anlamıyorum.
Vallahi bilmiyorum. Bunun da sesi var.
Dışarıda sesler var değil mi?
Dışarıda acayip sesler var. Bir tur attım şöyle 360 derece dolandım tüm mahalleyi. Markete uğradım oradan pazardan döndüm. Pazardan bir şey almadım şey aldım patates aldım. Anneme muz aldım. Başka ne vardı? Biraz önce aldığımı unutuyorum.
Patates, muz.
Ben ketçap istiyordu ona ketçap aldım geldim. Şöyle marulumuzu doğradık. Nuran yemeğim oluyor bir tarafta.
Hemen.
Şeyimi, menümü söyledim mi? Domates yemeği yapıyoruz. Domates sirkmesi denir eskiden.
Domates yemeği, bulgur pilavı, bol şehriyeli.
Bulgur pilavı. Bol şehriyeli. Şu hemen domates yemeğimi yapayım. Şöyle az bir şey salça koydum.
Yemek de var onda.
He,
Yemeğimiz de var anne, çorbamız da var dünden. Bu yemek çok güzel olur. Ekmeğini bam bam ye valla. Şu bulgur pilavıyla.
Tabak. Bu da salata.
salata.
Salata da hazır anne doğradım.
Bu tabak kediler kırar bunu alayım oradan yukarı koyayım mı?
Ne? Şöyle soğanım. Bu ne kadar soğanı bol olursa o kadar güzel olur. Ama soğan o kadar pahalı ki. İki tane büyük boy doğradım. Ve domatesimiz hazır.
Ne kadar bakalım?
Bir buçuk iki kilo var.
Değil mi?
Domatesi bol bulduk.
Biraz bak buraya da bir tane yeşil soğan doğradım.
Bir aş.
Aslında ben buna yeşil biber doğrarım bir tane.
Değil mi? Renk oluyor.
Renk versin diye. Ben de yeşil soğan doğradım.
Hadi gel.
5 dakika bir yemeği değil bu da 2 dakika yemeği olacak.
Evet oldu mu oldu. Menemen oldu aslında.
Bir de yumurta kır he vallahi ben hemen.
Değil mi?
Biber yok işte tek.
Onu mu?
Biber acı biber katacağım.
Kırmızı biberlerden.
Kırmızı biber katacağım. Heh. Do yemeğimiz hazır.
Ee, bu da bir nevi yöresel gibi değil mi?
Vallahi bilmiyorum herkes yiyor mu yapıyor mu bilemedim.
Bu yufka ekmekle yenir.
Ama biz bunu çok yapardık.
Değil mi? Yuf bazlamayla.
Yaz geldi mi? Bazlamayla bamya olmadığında bunu pişirirdik.
Değil mi? Çok güzel olur bu.
Bamya'yı unuttuk gittik.
Hani kış ya bamya şimdi yok. Şöyle şehriyem de kavrulsun.
Orada şehriyemiz olsun. Ekmeğimiz de orada ısınıyor.
Ekmeğimizi de buzluktan çıkarttık. Bugün ekmek yok.
Evet.
Orada ısınsın fırınlanıyor orada.
Neyse ki yağ doldurduk onu. İyi oldu.
Yağı doldurduk. Bitiyor bunu. Ben mısır patlatırken kullanıyor. <laughs> Bize de veriyor akşamları mısır çayda çayda.
Bunun kapağını da kapatalım.
Bunun kapağını kapatalım. Bu bitti.
Bu aşama başka yok değil mi? Su falan.
Bir damla koyacağım. Su kaynasın bir damla.
E bir sürü su koydum ben oraya.
Pilava koyacağız.
Şeye. Tamam.
Biraz bu tıkırdasın. Şimdi su koymuyorum.
Tamam. Tuzunu muzunu sonra mı ayarlayacağım?
Tuz bir damla attım demin. Tuzu açtım ya yeni tuz açtım. Bir daha iş olmasın diye tuzunu az bir şey attım Nuran.
Tamam.
Hı. İki dakika yemeğe mi bir mi?
Vallahi çok kısaydı. Annem de hazırlanmış.
Annem hazırlanmış yazlıklara başladı annem pembiş pembiş giyinmiş. Annem bugün çipi çipi oldu. <laughs> Güle güle kirlen anneciğim.
Evet.
Vallahi Nuran yıkadı annemi. Bembeyaz oldun anne. <laughs> Zaten beyazdın ama.
Evet yüzü açılmış gibi değil mi? Kendine bakıyor şimdi.
Güzel, güzel.
Selamları var anne bütün takipçilerimizin. Senin de var mı?
Herkese selam.
Selamları var ya sana senin de var mı?
Herkese benim de selamım var, herkese.
Aa, aleyküm selam, aleyküm selam canım Allah'ım sağlık sıhhat versin.
Herkese selamım.
Vallahi çok dua ediyorlar. Hele Suzan Hanımcığım orucumu açmadan diyor. Ay Bursa'dan selam olsun.
Ay, selam olsun.
Bursa'dan anne. O kadar dedi orucumu açmadan dedi. Annene o kadar dua ettim ki sağlık sıhhat ol versin uzun ömürler versin Rabbim diye. Bursa'ya selam olsun. Muğla'daydı Suzan Hanımcığım annesi hasta. Rabbim onun annesine de şifalar versin tüm hastalara inşallah.
Amin, amin. Beni tanıyor muymuş?
Evet.
Yine Fatoş lafa dalınca
Hey ya lafa daldım gene daldım. Nar gibi olmuş görmesek. Nuran. Gördü Nuran.
fark ettim son anda.
Bulgur az mı diyorsun Nurhan?
Az gibi geldi ama.
Üstüne koyak bak ha. Bulgur pilavını bizimkiler çok seviyor. Ertesi gün yeniyor yani akşama kadar. Annem de çok seviyor.
Annem diyor şeyde.
Çünkü benim eşim de hasta. O sabahları yiyor. Onun böbreği yok.
Evet onlar oruç tutamıyorlar.
Evet böbreği yok onun.
Ama bu gerçekten e, az görünüyor bana göre.
Sabah bile seviyorlar yani.
Bilmiyorum sen bilirsin.
Biraz getireyim mi Nurhan?
Vallahi bilmiyorum.
Şöyle tuzunu da atalım.
Oh, çok atma.
Daha bu ne ki anne daha oo, bir de yağ dökmesini görsen.
Anne şimdi otur. Elimle atmadım anne. Bak.
Herhalde pilava da az yağ koymuşum.
Yok yok bolca koydum.
Çok muydu?
Baksana pırıl pırıl parlıyor. <laughs>
Getireceksin mi?
Bence yeter ya.
Haydi taze taze yaparız daha iyi değil mi?
Evet ya. Heh, su getireyim hemen.
Şu tabağı
Şöyle suyunu.
Çok
Bak Nurhan.
bulgura çok oldu. Bulgurun az. Hadi buhar yaptın git.
Vurdu ya.
Işığı söndürdük biraz.
Işığı söndürdük.
Şey e, çok dönüyor. Yeniden yak hadi. Vallahi lambası daha güzel oldu ışık olmadan. Sen bir de un aldın. Onu unuttuk değil mi? Şurada un var.
Ama dün un aldım. 5 kilo un. 44 buçuk. Oba.
Çok iyi değil mi? Çok iyi.
Oba oba. Çok müthiş B var ya üç harfli B. Unutmayın lazımsa alın. Müthiş bir hamur oluyor. Muhteşem oluyor lezzeti değil mi Nurhan?
Evet, çekimimizi biz burada devam edeceğiz herhalde. Işık çok şey yapıyor.
Doyamadım vallahi un almaya. Bitiyor dayanmıyor bize. Yaz gelirse de işte sorun sıcak ya burası. Oğlum bak şeye bak ezan bekliyor Nurhan. <laughs> Bana söyleyecek ezan okunursa.
Evet. Senin eczan beklemen en iyiydi ama.
Ay biberlerini atayım düzelmişken.
Evet düzeldi.
Şöyle bu biberler neyse ki hiçbir şey olmuyor. Yeter ki seçiyoruz anneminkine koy. Tüm ya bunlar. Delik falan değil. Acı olmazsa bu yemek yenmez.
Yeter.
Birer tane ağzımızda tamam.
Yeter yeter.
Şimdi ne yapıyorum biliyor musun?
Ee, limon istiyor musun?
Çok tatlı bir şey, şey ya çok az bir limon koyacağım.
Çeri de koyduk çünkü.
Çeri şekerli gibi çünkü.
Ee, Yazın aslında gerekmez.
Yazın gerekmiyor şeyle yerli domatesle.
Aa yemek olmuş neredeyse.
Yerli domatesle yapıyorum Nurhan bunu. Bak çok koyu sevenler böyle de bırakabilir ama ben bir damla su koyacağım.
Ha, biraz istiyor değil mi? Pilavımız da çekmek üzere.
Bir damla da olsa şöyle. Sen bana yeter de.
Tamam.
Suluya karşı alerjim var biliyorsun. Hemen salatamız, ha pilavımızı da karıştıralım değil mi?
Bak Nurhan bak koyu koyu. Bak ne kadar koyu.
O güzel olur ama yemesi.
Evet evet güzel yani şu an sulu değil. Şöyle bunu örteyim bu tamamdır. Hemen
Pilavın tuzunu falan da koyduk değil mi biz? Unuttum ben.
koydum. Pilavımız artık suyunu çektiği an kapatacağım. Suyu çok dedim, bulgur az dedim Nurhan. Oldu mu bir tencere bak.
Vallahi oldu.
Suyu da az. Az bile geldi bence bak şeyine bakarsan.
Aslında çok karışmamak gerekiyor.
Evet ya ben biliyorum. 40 yıldır yemek yapıyorum. Ne kırkı? Ne kırkı? Hı? Daha ne olsun? Ay daha yemeğimiz var çorbamız. Birazcık ekşi katak.
Az şey olsun. Biraz sulandıralım mı?
Yo yo sulandırmayak. Bak suluya çok sulu olur.
Çok sulu oluyor değil mi? Tamam.
Çekmiyor çünkü bu kaynamış olduğu için.
Salatamızı da kar.
Çorbamız da var, salatamız da var. Daha ne olsun Rabbimize bin şükür.
Pilavı kapatınca altını yakarız.
Aynı bunu bu tarafa alacağım Nurhan.
Meşhur salata.
Meşhur bugün turplu.
Her gün bir farklılık oluyor.
Her gün bir şey koyuyoruz. Salatasız olmuyor. Hele de Ramazanlıkta hiç olmuyor.
Maydanoz istemiyoruz bugün. Niye? Mesela söyle bakın.
Niye? Maydanozumuzda bir koku var.
İsmini unuttuk ama neydi?
Şeye benziyor. Maydanozumuza dereotu kokusu. Ben dereotunu çok seviyorum. Sadesini yiyorum. Poğaçasına ölürüm. Ay, o kadar severim. Ama
Aslında şeye benziyor. Kişniş gibi.
kişniş mi bir şey ya bir şey sinmiş yani. Oğlum salatada gördü mü duydum o kokuyu yemiyor. Bugün de alayım dedim ama almadım. Niye? Çünkü dört tanesi on lira yapmışlar maydanoz.
Televizyonu kapatamamışım herhalde.
Çok da olmaz mı bu domates?
Yok gerekmez o kadar yeter.
Heh, yeter. Ya üç dört.
Yeter yeter.
Çeriler de öyle koyayım Nurhan.
Tamam.
Çok güzel oluyor.
Ortada domates kalmadı burada.
Ben ya bir, bir daha bu kadar dolusu var yukarıda.
Evet.
Allah izin verirse çarşamba pazarı gelir yarın bir gün.
Doğru diyorsun onu şey yapana kadar. Şimdi
Bitirek taze taze. Ha?
baksana yemek ne zaman pişecek?
Yemek mi? 10 dakika sürmez. 10 dakika pişsin. Tamam bunun yağını kattım. Limonunu katayım. Neler neler yapıyorsunuz. Menüler sayılmış. Ay çok güzel oluyor siz söylediniz mi?
Evet ya bakınca e, okuyunca hoşuma gidiyor.
Bir ağzım sulanıyor ki ben çabuk acıkırım. Çok erken acıkıyorum sonra geçiyor.
Tuz attın sen az önce.
Atmadım ya.
Attın. Bak durdurur.
İzleyeceğim Nurhan izleyeceğim.
Durdurur bakarım. Dur bakalım kim doğru söylüyor.
İzleyeceğim ama.
Pul biber biraz da
Ha, pul biber unuttum. Pul biber istiyor salata.
istiyor.
Allah Allah her gün çünkü oradan kaldırıyoruz ya bugün unuttuk da. Baharatlı her gün kaldırıyoruz ya.
Evet yağ olmasın diye.
Ama şu an şuraya geliyorum ya domates yemeğinin kokusu köy kokusu alıyorum köy bazlama olacak ona bazlama.
Yine so- salatayı bir ton yaptık.
Az yapacaktık. Hı, tamam. Bu da tamam. Beş dakika yemeğe dedin mi inanmıyorlar. Gülüyorlar bana. <laughs> Malzeme şuraya hazır olsun.
Ön çalışmaları biraz şey yapıyor ama.
Dört yemek çıkar beş dakikada. Ama malzemeler doğranık olsun.
Gerçi şeflere de hazırlıyorlar zaten.
Evet.
Onlara da ön hazırlık yapılıyor. Ondan sonra yemek yapmaya başlıyorlar.
Ondan sonra milyon dolarlar alıyorlar.
Evet.
Hah, tamam. Ay çok güzel oluyor ya şu çeriler. Beş liraya çeri ya.
Değil mi?
<laughs> Kim inanır? Vallahi kimse inanmaz.
Arada böyle al da bak çok hoş.
Ucuz olursa alırım.
Pahalı olursa almam de.
Ucuz olmazsa almam.
En iyisini yapıyorsun ya.
Devir tasarruf devri. Nuran bura Turplu bölge benim bölgem.
Bakayım.
Buna turp çok geldi.
Turp çok yakışıyor ya.
Turp.
Kırmızı lahana mesela daha farklı oluyor. Bu turp da çok farklı oluyor.
Bak üçüncü tabak da çıkacak.
Bence ayır. Yani bugün iyice bir şey yapmışım. Yıkamışım. Fatoş yaptı ama ben yıkamasını ben yaptım.
Yukarıda var diye umuyoruz benim evde.
Vallahi yoksa iki gün salatasız kalırız ha ona göre. Değil mi?
Pazar mı yok? Pazartesi pazarı var diye orada oraya giderim. <laughs>
Çünkü biz salatasız yapamayız. Şey de olur ya bu salatalık şey olursa cacık falan yaparız.
Bulaşık yığılıyor. Altı görmeyin bile. Ha? Salata hazır. Pilav örtüyorum Nurhan.
Tamam.
Demlenmeye alıyorum. Yemeğime de 10 dakika veriyorum. Masada görüşürüz.
Oğlan.
Pilavı getirdin. Yok yemeği mi katıyorsun?
Yemeğe katayım yemek çabuk soğumaz ya.
Mantıklı.
Pilav anında soğuyabilir.
Şöyle koyayım. Bol likopenli, çok sağlıklı, çok domates piştiği zaman çok sağlıklı olurmuş. Sema Hanımcığıma selam olsun buradan.
Birer kaşık ha öyle çok abartı şey yapma çünkü ço- e, çorbada var ya.
Şöyle şey annemin biber gelmesin diye dikkat etmeye çalışıyorum.
Evet. Anneme de çok oluyor bak.
Hmm.
Onu da oğlana kat.
Katarız anne, onu da katarız. Herkes. Seninkini de şöyle koyayım. Hemen pilavı getiriyorum. Heh, yüzük çorbasını da kattım.
Ha yemek de var.
O da bir tane olsun sonra alırız değil mi?
Tabaklarımızı alırız. Tabak sığmıyor. Yani kase de getiririm de onu yiyince alırız değil mi anne?
Hı?
Üstüne alırız diyor.
He.
Ve nefis bulgur pilavımız.
Pilav da var daha pilav.
Vallahi ya yine bugün ne dedik?
Ye pilavı.
Herhalde bir şey yapamayacağız herhalde dedik ama <laughs> değil mi?
O gün bugün dedik.
Ye pilavı gelsin pilavı demiş.
Her.
Öyle bir laf var mı?
Artık neyse.
Az tamam.
Başlayayım mı?
Bak lezzetini söyle.
Sen bilirsin anne. Sen bize test et anne test.
He?
Heh. Gene doldurdum bak yiyemiyorum o.
Gözümüz doymuyor herhalde önce.
İnan ki yiyemiyorum. Su içtikten sonra bir şey yenmiyor ama işte gözün doymuyor. Pilav koydun mu o tarafa koyayım ben oradan.
Olur. Fazla olmasına gerek yok da onun tabağını koyabilirdin.
He.
Boşuna soğutmasaydın.
Tamam. Şöyle güzel gözüksün. <laughs> Bekleyeceğiz zaten.
Evet.
Ah, ah, ah. Dur pilav şöyle olsun anne.
Ha.
Bu da böyle olsun. Daha ne olsun anne? Güzel değil mi?
Güzel.
Tatları nasıl olmuş?
Annem güzel dediyse güzel olur. Pilav iyi mi? Pilavın tadı falan.
Pilav beter tatlı.
O zaman doğrudur.
Çok şükür bin minnet. 10 dakika var. Tam nasıl ayarlıyor?
Ustalaşıyorsun artık yani.
Eskiden de biz var ya tam son anda otururduk. Oturduğumuz ama ben ne isterim biliyor musun? Oturduğum an okunsun. <laughs> Maşallah maşallah. Ay. Domates yemeğini yapmanızı çok isterim. Domates ucuzladı mı yapın. Ekmek bandın anne bir tane domatese ban da bize söyle. <laughs> Heh. Dün soğanımı yiyemedim o kadar göz. Bugün yiyeceğim diyorum ama Nuran'a. <laughs>
Bu domates yemeği mi?
Domates yeme anne. Ekmeğini hafif batır bakayım. Nasıl olmuş lezzeti.
Çok katmışsınız bana.
Çok değil anne az az. Az kattım.
Yiyemem ki onu ben.
Pilav yiyecek o herhalde.
Annem de aslında kuru yemekler seviyor herhalde ha.
Evet. Aslında öyle değildi de değişti onun sistemi.
Sistemi değişti. Annem eskiden her gün bamya pişirirdi. Kuru bamya pişirirdi kışında. Değil mi anne? Sen çok kuru bamya yapardın kışları. Şimdi öyle bamya da pek gözü yok.
Kuruturdum.
Kuruturdun işte. Nasıl kuruyordu Adana'da?
E ondan sonra
Şimdi kurumuyordu Adana'da.
kurur, çizsen kurur, çizsen aslan kurur.
Poyrazlık hava istemez mi?
Yok.
Kurutak bari bu yaz. Annem kurur diyor.
Evet.
Kurumaz mı?
Bugün de Rabbime bin şükür. Soframız donandı vallahi. Hepinizi seviyoruz. Hepinizin yaptığı ibadetler kabul olsun inşallah canlarım.
Allah. Amin, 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 amin.
Haydi bakalım ezanı bekleyek.
Şimdi ezanı çekerim ben.
Amin.
Ezanı bekleyek hadi bakalım hadi.
Ee,
Az kaldı anne. Dokuz dakika mı? Dokuzdan az herhalde.
Evet.
Kebap yapıyorlar vallahi millet.
Evet ya iftara kebap herhalde.
Bizim burada iftara kebap yaparlar. Beter kokuyor dışarı. <laughs> Ama tabii tam ezan okunmaya yakın e, koyarlar etlerini.
Çünkü okunmak üzere şimdi.
Bak herkes nasıl?
O arada koşturuyor herkes bir de.
Herkes vallahi evine gitmeye çalışıyor.
Bu, bu değil herhalde zannediyorum.
Bence o hazır yemek istemişler.
Sanki öyle gibiydi.
Sahura, şey iftara. Çok güzel ya. Zevki burada.
Değil mi? Beklemesi.
Bitmiyor, bitmiyordu. <laughs> Mis kokulu. Ay Allah şefaat sende ya Resulallah. Bak lambaları yandı Nura.
Evet. Dur şuradan yapayım. Tam gözükmüyor.
Çok güzel değil mi ya?
Evet.
Ama hazır.
Kazayı da görecektik o anda. Ne kadar hızlı çıktı aradan değil mi? Haydi Allah kabul etsin.
Amin, amin.
Kendime geldim de.
Biraz kendimize geldik değil mi? Yemeğimizi yedik. Ben doydum aslında. Pilav biraz yiyecektim de.
Allah'ıma bin şükür.
Annem hala o kadar yavaş ki.
Bana soğuk su kattırmadın, doydurmadı bu ben.
Ilıktı su.
Ilık ılık. Ay çok şükür bin minnet.
Normal bu. İyi işte soğuk değil.
İyi iyi.
Soğuk da içtim mi? Ben istiyorum da şey.
Elhamdülillah, elhamdülillah.
Domatesim çok güzel olmuş bu arada.
Soğanı yiyemedin ama.
Soğanımı yine yiyemedim. Her gün bunu yiyeceğim diyorum.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Her şeyin verildi nimeti celillah.
Aslında o kadar da abartı yenmiyor.
Domates yemeğini tavsiye Ay çok güzeldi.
Güzeldi. Ellerine sağlık.
Yiyenlere afiyet, kalanlara sağlık, selamet.
Her şey kaldı yiyemedik.
Bak annem ne güzel dua ediyordu.
Hadi anne evet amin anneciğim valla.
Ay, Yiyenlere afiyet, kalanlara sağlık, selamet. Allah'ım medet.
Amin.
Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi. Bugünümüzü mut, çok mutlu, bahtiyar etmeye nasip eyle Ya Rabbi.
Amin.
Sen o şu yemekten de yemedin daha.
Onda hiç öyle yiyemedi, öyle kaldı.
Onu da yiyemedim.
Sen yiyemedin.
Gözümüz doymadı herhalde sahurda yeriz.
Evet.
Ya Rabbi.
Ay çok güzel değil mi anne? Çok güzel.
Güzeldi.
Allah'ımıza bu günlerimize bin şükür.
Bin şükür.
Görüşmek üzere.
Domatesimi bile bitiremedim. Çok az katmıştım ama.
He ya. Ben de bit ben de
Pilavla salata yiyeyim biraz daha.
Güzeldi. Pilavla salata çok güzel yakıştı.
bitiremedim hiç. Ben de bitiremedim öyle kaldı.
Aynen. Ben biraz daha pilava devam ederim ben.
Salata ye anne.
Biraz pilav.
Herkesin orucunu kabul etsin Allah'ım değil mi anneciğim?
Amin. Ölmüşlerin, geçmiş geçen gelenlerin ümmeti Muhammed'in ruhunu hediye olsun ya Rabbi ya Resulallah.
Amin.
Amin.
Bizi doyurdun ya Rabbi. Aç kullarını da doyur Allah'ım. Aç kullarını da doyur Allah'ım.
Amin, amin, amin.
Hey, ekmek bulamayanlar da var şimdi.
Olmaz mı anne? Dünyanın her bir yerinde ne
Ya ekmek bulamayan da var.
Haydi görüşmek üzere.
Şeyden ekmek alırlar, alırlarmış çöplükten. Allah'ıma bin şükürler olsun. Hiç bana yokluk göstermedin ya Rabbim bana. Bin kere şükürler olsun. Kulun ümmetin olduğum için bin kere şükürler olsun. Bin kere.
Amin anne. Dillerine sağlık. Amin, amin.
Bin kere şükürler olsun.
Haydi afiyet olsun size de.
İyyâke na'budu. İhdina sıratel müstakim.
Yemekte de kalamıyorum. Yemek şey oldu ya.
Sıratel lezîne en'amte aleyhim.
Orada gidemiyorum da oraya.
Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin.
Amin, amin.
Amin.
Allah razı olsun.
Amin. Amin.
Cümle şifa bekleyen hastalara şifa versin Rabbim.
Amin. Amin. Ümmeti Muhammed.
Amin, amin.
Hastalara, dertlilere deva, hastalara şifa ya Rabbi, şifa ya Rabbi.
Amin, amin.
Şu salatada kalacağım herhalde sadece.
Amin anne dillerine sağlık Rabbim.
Bilen.
Dermansız dert vermesin kimseye.
İnşallah. Allah.